Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yunus ve bugün sizlerle Clash Royale'de e, kupa kasacağız arkadaşlar. Hem de eski destemle kupa kasacağız arkadaşlar. Ben biliyorsunuz ki bu desteği bayağıdır kullanıyorum arkadaşlar. Yani bayağıdır biliyorsunuz bu desteği. üç efsanevi bir deste arkadaşlar. Hem madenci hem prenses hem de tomruk var. Üçü de üç seviye. E, şu anlık dört seviye yolcu olan e, madencimiz var arkadaşlar. Madenci de inş- inşallah yakın zaman içinde e, dört seviye olacak. Sonra da e, inşallah prensesi dört seviye yapacağım. Şu Goblin fıçısını da yakın zamanda yedi seviye yaparsak gerçekten güzel olur. Bir de bu alev topunu da on seviye yaparsak gerçekten güzel olacak arkadaşlar. Yavaş yavaş yükseliyoruz. E, dört bin iki yüz kırk iki kupadayım. E, kupalar daha yakın bir zaman içinde sıfırlandı arkadaşlar. Ben de birazcık e, kupa kastım ve buraya kadar geldim. Şimdi arkadaşlar hemen hızlı bir şekilde savaşa girelim. Evet. Bu arada e, daha fazla bu, böyle kupa kasmamı istiyorsanız yorumlar kısmına yaz-, yazmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlar kısmına yazın ve like'larda da belirtin. Daha fazla bu tarz e, kupa kasma videoları gelmesi için. Evet, bayağı da canını azalttık derdim fakat adam yarıda öldürdü onları, tamamdır. Adamın prens şey e, buz büyücüsü de üç seviyeymiş, güzel. Gülüm bir saniye ama bir saniye, çok hızlı geldin. Ben daha kavrayamadan olayı sen geldin bana sataştın, evet. Tamam gülüm, tamam. E, skor galiba şu anlık eşit gibi gözüküyor. Tamamdır, şöyle madenciyi attım oraya. Tamam, o öldürmez hepsini, tamam. Canını azalttın ama. Evet. Çarpmanı da kullandın. Goblin fıçımı atabilirim artık ama e, birazcık iksir israfı yapmış e, bulunmaktayım. Evet. Tamamdır. Atıcı bir koydu zaten, hepsi yam oldu. O bayağı bir tuhaf bir olaydı. Neyse. <laughs> Şimdi birazcık öndeyiz ama adam e, büyük ihtimal önüne şey atacak. E, ne, ne, neydi onun adı? Dev atacak derdim ama atmadım. Hemen e, ejder, ejder diyorum lan. E, Cehennem Kulesi'ni koydum arkadaşlar şuraya. Bu arada biraz kekeliyor olabilirim çünkü şu an saat gece bir falan arkadaşlar. O yüzden de bayağı bir kekeliyorum, kusura bakmayın. Tomruğu hemen attım prenses gelmeden. Ana, ölmeyeceğim mi? Hii, arkadaş böyle saçma sapan bir olay olabilir mi ya? Ben geliyor diye attım oraya ama neyse. İnşallah sıkıntı yaşamayız ya. Bir daha daha vur. Evet. Heh. Zor kurtardık yemin ediyorum ya. Ha, çarpmayı oraya attı. Tamam, iskeletler onları durduracak. Tamam, güzel. Birazcık yanlış hamleler yaptım. <laughs> O yüzden e, bu bizim kaybe-, kaybetmemize sebebiyet verebilir. Ama kurtaracağız ya maçı, sıkıntı yok. Adamda şey var. Kraliyette var, o biraz bize sıkıntı çıkartabilir. Diğer türlü kolay adam ya. Tamam. Şimdi prensesi bir daha attım arkadaşlar oraya. Ya sadece e, sağ kule cepte zaten. Orası garanti arkadaşlar. Şimdi ben hemen oraya goblin fıçısını attım ki cehennem e, şu kraliyet devini atsa bile ona e, felaket kulesini atacağım. Evet, çok güzel. Şu an hasar veremeyeceksin bana. Bu garanti bir şey zaten. Güzel. Bu sefer Tomruğu doğru yere attım. Ana, boş yere attım ama Tomruğu. Tomruğu doğru yere attım ama boşa attım yani.
Ana atmadım mı ya? Allah aşkına ya. Ulan bastım da gitmemiş. Neyse. Adam bayağı o yüzden de canımı götürdü. Yoksa ben orayı direkt attıydım. Tamam, sağ kulesi gitti adamın. Ben hemen sol kuleyi de saldırıyorum. Tomruğu prensesini atacağım adamın. O yüzden sıkıntı yok şu anlık o kulede. Şunu şuraya atayım. Ne olur ne olmaz. Adamda alev topu yoksa kurtarabiliriz bu maçı. Alev topu var mı ki? Oğlum bu kadar beklettiğine göre alev topu kesin var. Ana yokmuş. Tamam, aldık maçı o zaman, <laughs> tamamdır. Biraz beleşe gibi geldi gözüktü bana da neyse. Evet, altın sandık aldık arkadaşlar buradan. Güzel. Hemen bir tane daha maç yapalım arkadaşlar hızlı bir şekilde. Bayağı bir kekeledim ilk bölümde, biraz açılmam lazımdı. Tamamdır. Şimdi on iki seviye bir arkadaş geldi. Ee, evet, şu an eşit olarak savaşmak e, durumundayız. Çünkü e, kartlarımız neredeyse eşittir diye düşünüyorum. Oo, bebek ejderhası yedi seviye. Şunu şuraya atayım hemen, yakala onu. Aynen yakaladın. Helal olsun sana. Ulan önceden bunlar bu kadar güçlü değildi ya. Şimdi hayvansıl derecede güçlenmişler. Tamam, sen bana bayağı bir hasar verdin. Ben de sana bayağı bir hasar vereyim. Arkasında bir şey at ki ben de Tomruğu orayı <laughs> kullanayım bari. Beleşçilik yapalım birazcık. Tamam, gerek kalmadı. Evet, şimdi biraz bekleyelim arkadaşlar. Adamın zaten iksiri şu an neredeyse doğmaklık olduğu için e, benim bir kart atmama şu anlık bir gerek yok. Evet, güzel. Neresi güzelse artık tamam, neyse şu an bir şey atmayacağım. Atarsak boşa gider çünkü. Şunu da şuraya atayım. Adam ne yapacağını biraz şaşıracak çünkü tomruk atacak oraya büyük ihtimal. Tamam, şu anlık fena gitmiyoruz. Alev topunu hazırlayalım hemen. Ulan alev topu gitmedi be. Yani yetişmedi anlamında gitmedi. Hadi yetiştin mi? Evet yetişti be. Helal olsun. Yetişti ama bayağı da bir hasar verdirtti bize. Baksanıza adam benim şaftıma kaydı şu an. Tamam, şu an e, durdurduk ama e, sağlam değiliz. Bir defa daha vur koçum. Tamam, vuramadın. Sıkıntı yok, hadi gülüm, seni sevdim. Madenci de bu arada en sevdiğim efsanevi kartlardan bir tanesi arkadaşlar. Onu da buradan söyleyeyim. Ulan bastım basmadı oğlum. Bu tabletin dokunmatiği mi bozuldu? Ne oldu anlamadım ya. Daha bir şey atmayacağım buraya. Evet, <laughs> atmam o mantıklı oldu bence. Prensesi de şuraya atayım ki e, bu gelen büyücüyü güzel bir şekilde counterlayabilelim. Bir şey atacak mısın? Ya gülüm hiç adaletli olmuyor böyle de ya. Attı lan, bir tane vurdu. Tüh. Ya gülüm adaletine tüküreyim ya. Cadı ölecek misin? Ölmedin. Ulan ne kadar güçlü bir cadıymışsın sen de be.
Heh. Güzel, kurtardık arkadaşlar ama ulan hadi be, yetişmedi oraya. Yetişti mi? Evet, güzel. Vallahi çok güzel bir hamle yaptım arkadaşlar. Yani kendi yaptığım hamlemi tebrik ettim kendi kendime. Ana tüh. Boşa gitti vallahi. Arkadaşlar boşa gitti. Hemen alev topu atmam lazım. Tamam, o kulesini aldık arkadaşlar ama e, attığım cehennem kulesi harbiden de boşa gitti. Çok üzüldüm şimdi. Tam herhalde berabere kalacak arkadaşlar bu maç. Bekleyeceğim biraz. Ya berabere kalacağı çok belli arkadaşlar. Çünkü burada kalacağız gibi gözüküyor. Gel gülüm gel. Aha. Şimdilik ne yapıyoruz? Şunu şuraya atalım. Zaten berabere kaldık arkadaşlar. Ee, ama adamdan şu an öndeyiz. Adam da roket olmasaydı adamı e, yeniyorduk. Adamın da roket olması işleri değiştirdi ya. Roket de güzel bir kart ya. Harbiden bayağı bir işe yarayan bir kart. Neyse, e, sağlık olsun diyelim gencolar. Şunu da şuraya attık. Güzel. Kaldık burada ya. Artık adamın da yenme ihtimali yok. Benim de yenme ihtimalim yok. Ve roket de attı. Harbiden aynayla bir tane daha roket atacak gibi geldi bir an ama neyse, sıkıntı yok. Evet güzel. Şu anlık e, bir maç kazandık. Bir maç e, berabere kaldık. Bir tane de yenersek daha güzel olacak. Neredeyse de yeniyorduk bu arkadaşı. Tamamdır. Evet, şimdi bir tane daha maç yapalım arkadaşlar. E, dört bin üç yüze en azından çıkalım bu bölümde. Evet, on seviye bir rakip geldi. Şimdi e, bu arkadaşa da yenilme ihtimalim e, aslında olmaması gerekiyor. Diyeceksiniz ki sen on iki seviye adamsın. on seviye adamı yenilirsen yuh sana falan filan. Arkadaşlar on üç seviye adamı yendiğim çok oldu. Ama on seviye adamı yenildiğim gerçekten yalan söylemek istemiyorum oldu yani. Neden mi? Çünkü adamdaki kartlar baksanıza şimdi mesela Golem'li bir deste, bu desteği çok counter bir e, deste arkadaşlar. Harbiden de on seviye adamlardan tırsıyorum. Çünkü on seviyeyken buraya kadar gelmiş adamın kartları hem iyidir yani yüksektir yani düşük değildir arkadaşlar. Yani bu e, on seviye görünümde neredeyse on iki seviye olan bir arkadaş. Hem de e, iyi oynuyor yani. O yüzden de korkacaksınız böylelerinden. Baksanıza adamdaki deste öyle bir counter geliyor ki bana. Yani yenmem mümkün olmuyor bazen. O yüzden çok sinirleniyorum. Yani gerçekten böyle on seviye adam gelip de böyle golemli desteler gelince çıldırıyorum ya. Valla sinirden ağlıyorum. Tamam neyse. Adam hamlesini yaptı arkadaşlar ve benim de harbiden canımı yedi yani. Bayağı bir hasar verdim.
Baksanıza her türlü counter'ım çıkıyor. Bir tane kart atıyor, iki tane saldırı kartım gidiyor. Gördünüz değil mi? Counter olayını bu, burada anlayabilirsiniz. Yani on iki seviye adamla beraber kalıyoruz. on üç seviye adamı yeniyoruz mesela. Ama on seviye adam geliyor, bir counter getiriyor bana karşıma. Ondan sonra tokatlıyor beni. Evet. Ee, onu alev topu atmasaydım bu adam her türlü benim bir tarafıma kayacaktı. Çünkü bu iskeletler harbiden cehennem kulesini acayip derecede meşgul ediyor ve şaftıma kayıyorlar. Harbiden de bu golemli desteği hiçbir şekilde engelleyemiyorum bu desteğiyle. Ama inşallah yeneriz, bilemiyorum. Bazen de yendiğim oluyor. Fakat çok zor çünkü e, bir x'e geçtiği zaman, yani iki x'e geçtiği zaman bir dakikadan sonra harbiden de insanı yamultuyor. Şaftına koy, kayıyor diyeyim ben size. Evet, şimdi de şey atacak arkadaşlar. Neydi onun adı? Ee, yıldırımı atacak. Aa, atmadı. Vallahi atmadın mı sen? Çok teşekkür ediyorum kardeşim. Adamsın. Yemin ediyorum adamsın. Fakat şimdi atacaksın onu. Biliyorum. Evet. E, içime doğdu. İçime doğdu. Tamam, içime doğdu. Anladım şimdi. E, bir x'e geçtiği için çok fena derecede bana bir saldırı yapacaksın. Bunu şu andan hissedebiliyorum. Evet. E, Clash Royale sezilerim şimdiden bana tepkileri vermeye başladım. Evet. Şimdi bana yıldırım atacaksın zaten. Orada sıkıntı yok. Tamam. Bebek ejderha öldü. Şunu şuraya atayım. Oradaki şeyler bir geri gitsin. Hemen şunu şuraya atacağım. Tamam mı? Şunu da şuradan atacağım. Tamam, golem neredeyse öldü arkadaşlar. Aa, evet, şu an kurtardık arkadaşlar. Bu saldırısını da kurtardık gibi geldi bana. Her ne kadar böyle bir e, hareket yapmış olsa da şu an öndeyiz arkadaşlar. Evet, kulesini yıktık arkadaşın. Şükür olsun ya Rabbim ya. Evet, yenebildik arkadaşlar. Harbiden de adam birkaç hata yaptı. Oraya yıldırım büyüsünü atmadı. Belki e, belki de iksiri yoktu. Evet. Şükür olsun ya. Golemli destelerden harbiden de nefret ederim ve bu arkadaşı da yendik. Evet. Güzel ya, dört bin üç yüze çıktık. Yani şu anlık iyi gidiyoruz. Bakalım dört bin üç yüz bir kupadayız hatta. Neyse. Ee, bu bölümünde yavaş yavaş arkadaşlar burada sonuna gelelim. Gerçekten güzel maçlar geçirdik. Ee, daha fazla böyle kupa kasma videoları gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmına mutlaka yazmayı unutmayın. Bu arada kim gelmiş ona da bakalım. Sonra e, ulan niye atıyorsun takipçilerini falan filan söylemeyin arkadaşlar. Bu klanın amacı tamamen ilk ona girmek. Neyse. E, nasılsın demiş e, Enes Cesur'da. İyiyim kardeşim, sen nasılsın? Neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim tekrardan. Herkese iyi günler.